Siyah pirinç nedir ve nasıl tüketilir? Her geçen gün yeni bir besin kaynağını keşfetmeye devam ettiğimiz serimizde bugün rengiyle ilk kez gören herkesi şaşırtan siyah pirinci anlatıyoruz. Antik çağlardan beri Çinliler tarafından tüketilmekte olan siyah pirinç, yasak pirinç olarak da bilinir. Yasak olarak adlandırılmasının sebebi çok az yetiştiği için sadece imparatorların yemesine izin verilmesinden kaynaklanmaktadır. Yavaş yavaş büyük marketlerde ve doğal ürünleri temin edebildiğiniz online alışveriş sitelerinde daha sık karşımıza çıkmaya başlayan siyah pirinç nedir? Faydaları nelerdir? Her zaman kullandığımız beyaz pirinçle arasında ne gibi farklar vardır? Hep birlikte öğrenelim. Onu mutfakta nasıl değerlendirebileceğimizi keşfedelim. Buğdaygiller familyasının en ilginç üyelerinden biri diyebileceğimiz siyah pirinç, tam da adı gibi simsiyah ve güçlü antioksidan özellikleriyle süper besin olarak biliniyor. Bu yüzden beyaz pirinç kullanmaya alışık olanlar için ilk görüşte oldukça şaşırtıcı gelse de içeriği bakımından daha sağlıklı olduğu söylendiğinden meraklıların mutlaka denemesi gereken tatlardan biri. Onu beyaz pirinçten daha sağlıklı yapan nedir derseniz hemen beyaz pirinç ve siyah pirinç arasındaki farklara da değinmek isteriz. Siyah pirincin içinde tıpkı beyaz pirinçte olduğu gibi demir, besin lifi, protein ve karbonhidrat bulunuyor. Bunlara ek olarak siyah pirinç, beyaz pirinçten çok daha fazla magnezyum içeriyor ve bu faydalı mineral sayesinde vücuda beyaz pirinçten çok daha fazla fayda sağlıyor. Siyah pirincin içinde bunlara ek olarak B bir, B iki ve E vitaminleri bakımından da zengin olduğu biliniyor. Yapısı ise beyaz pirinçten çok daha sert olduğu için onu pişirirken her zamankinden biraz daha fazla su kullanmanız gerekmekte. Siyah pirinci kısaca tanıdığımıza göre geçelim bizi ilgilendiren asıl kısmına, yani faydalarına. Siyah pirinç, güçlü antioksidan özellikler gösterdiğinden vücudu yabancı ve zararlı maddelere karşı korur. Bu özelliği sayesinde bağışıklık sisteminin güçlenmesini sağlar. Siyah pirinç, içeriğinde magnezyumdan aldığı güçle kemik ve kas sağlığını korur. Başta magnezyum ve demir olmak üzere içeriğindeki yararlı maddeler sayesinde vücuda ihtiyaç duyduğu enerjiyi sağlar. Yine antioksidan etkileri sayesinde kalp ve damar sağlığına olumlu etkilerde bulunur. Besin lifi bakımından zengin olduğundan formuna dikkat etmek, zayıflamak isteyenlere destek olur. Aynı şekilde yüksek besin değerleri sayesinde özellikle vegan ve vejetaryenler için önemli bir besin kaynağı olarak görülür. Siyah pirinç, sindirilebilir besin lifi içerdiğinden sindirim sistemine iyi gelir. Hazımsızlık, mide krampları gibi sorunlara sebep olmaz. Şeker oranı az bir pirinç çeşidi olduğundan özellikle şeker hastaları için en ideal pirinç çeşitlerinden biridir. Antioksidan özellikleri sayesinde cilt sağlığına da olumlu etkilerde bulunan siyah pirincin düzenli olarak tüketilmesi halinde yaşlanma karşıtı bir etki oluşturduğu bilinir.
Siyah pirincin nasıl kullanıldığına gelince aslında kendisi beyaz pirinç kullanılan her tarifte kullanılabilmekte. Ancak az önce söylediğimiz gibi yapısı beyaz pirinçten daha sert olduğu için yumuşayabilmesi adına onu pişirirken daha bol su kullanmanız gerekir. Örneğin beyaz pirinçle hazırladığınız pilavda bir bardak pirince iki su bardağı su kullanıyorsanız bunu siyah pirinçle hazırlarken üç su bardağı su kullanmalısınız. Dilerseniz onu sade bir pilav olarak pişirmek yerine klasik pilavda da yapabildiğimiz gibi şehriye, mantar gibi lezzetlerle de pişirebilirsiniz. Pilav yapmak istemezseniz bol suda haşlayıp süzdükten sonra sevdiğiniz yeşillik ve baharatlarla karıştırarak nefis salatalarda hazırlayabilirsiniz.